Aslında duyar duymaz yaşaranların işi bu diye düşündüm. Ya, tam o sırada hani gazetede de olay çıkmıştı ya. Bunlar haberi kimin yaptırdığını anladılar diye düşündüm. Yani şüphelendim. Hatta komutana da söyledim. Ama yani anlaşıldı ki trafik kazası olduğu kesinmiş. Millet üzüntüsünden gitti diyor. Hayır yani her kafadan bir ses çıkıyor böyle. Ben de onları duymamak için zaten atladım geldim.
İyi yapmışsın.
Kerim, amma kalabalık burası böyle.
Burası böyle.
Kim bilir neler yaşayacağız burada ha.
Evi tuttum abla. Biraz işi var ama ben orayı kısa zamanda adam ederim. Sen ne kadar kalacaksın?
Ben öylesine evi apar topar kapattım geldim. Senin burada bir durumuna bakarız. İşlerini yoluna koyduktan sonra ben gider işte boşaltır taşınırım. Gördün mü o ahlaksızları ha? Hiç konuştun mu? Hı? İyi. Sakın görüşme. Sakın. Bulaşmasınlar burada da sana.
Efendim baba.
Neredesin?
Meltem'i karşılamaya havaalanına gidiyorum. Geldim yani.
İyi tamam. Eve mi geliyorsunuz?
Evet, ne oldu?
Ben biraz gecikeceğim. Bir yemek yiyeceğim birisiyle. Ama erken gelmeye çalışırım.
Tamam.
Söyle hafta sonu bizde kalsın. Başka bir yere gönderme.
Tamam öyle planladık zaten.
Evde görüşürüz o zaman. Niye sürekli aynı dosyayı önüme getiriyorsun? Ben bunu biliyorum.
Ya fiyatı bir tık yükselttim, müşteriyi de ikna ettim. Marj düşük dedin ya.
Ay, tamam. Asıl sen Romanya işini bitir bir an önce.
Vallahi Belgin'le çalışamadık, erkenden çıktı bugün.
Ha, istemiyorum, arabaya götür.
Yarın bakarız.
Tamam, eyvallah. Baban çıktı mı?
Çıktı.
Memur tabii. 6 olunca durmasın.
Sibel'cim, şu Romanya işinin şeylerini bana bir göndersene. Yaptığımız anlaşmalar, sözleşmeler, indirimler falan. Belki bu akşam Belgin Hanım'la birazcık çalışırız.
Belgin, sana geliyorum. Yapma işte, konuşacağız. Tamam tamam, uzatmaya geliyorum.
Fatmagül ne yapıyor?
Hiç.
Ne istemiştiniz efendim?
Ben bir eş bulmak için geldim.
O zaman doğru yere geldiniz. Sadece şu formu doldurun ve altına da imza atın.
Aa, ama kendim için değil.
Eyvahlar olsun.
Eş istiyor.
Emin misin peki?
Kendim için
Nereden biliyorsun?
Aslında eş bulmak istediğim kişi
Ne oldu?
Tamam tamam Hatice.
kralımız.
Sağ ol hanım, hadi. Bir şey olursa ara tekrar, hadi.
Krala mı? Kraliyet asistanı.
Yandın kızım, şimdi yandın. Mustafa'ya mı yanarsın, kendine mi yanarsın bilinmez artık.
Mukaddes ne olmuş?
Mustafa İstanbul'a doğru yola çıkmış. O olmuş işte.
Ne biliyorsun?
Hatice'nin kocası konuşmuş Mustafa'nın babasıyla. Kendi ağzından hem de. Bak görüyor musun, peşimizden takip etti bizi. Arayacak, bulacak, mahvedecek bizi. Sen kendine üzüleceğine Mustafa'ya üzül. Sen toprağa o cezaevine, ben sana söyleyeyim.
Mukaddes nasıl konuşuyorsun öyle? Sus, söyleme öyle, söyleme.
Yandık biz, ben sana söyleyeyim. Kerim'in yanından asla ayrılmamamız lazım. Anlıyor musun? O çocuk kaçıp giderse Mustafa'nın karşısında dımdızlak biz kalırız.
Hiçbir şey olmaz. Koskoca İstanbul'da nereden bulacak ki bizi?
Dua et bulmasın. Allah'ım yarabbim akıl fikir versin bu Mustafa'ya. Bulmasın bizim izimizi.